Lyran Konseyi'nden sizlere sevgi ve ışık dolu selamlar, sayın izleyiciler. Bu mesaj sizlere kalpten, yıldızlardan ve gerçek özünüzü hatırlamanız için iletiliyor. Burada olmanız tesadüf değil, ruhunuzun çağrısı sizi buraya getirdi. Şimdi bilgiyi birlikte, sevgiyle ve huzurla paylaşmaya başlıyoruz. Yeryüzünün uzak köşelerine dağılmış tüm insan toplulukları aynı soruyla başladı. Varoluşun ne olduğunu, nereden geldiğini ve nereye döndüğünü sorgulayarak. Bu sorular henüz yazının doğmadığı çağlarda ateş başında oturan atalarınızın kalplerinde birer parıltıydı. Gökyüzüne bakan her göz bu parıltıyı hissetti. Çünkü insanlığın kökenindeki içgüdüsel bilgelik yıldızlardan sağlandı. Bizler bu bilginin uzak kaynaklarını görmekle görevli olan Lyran Konseyi olarak, yeryüzünde şekillenen inançların ruhsal ve tarihsel dokusunu anlatmak üzere konuşuyoruz. İlk kıvılcım ve pagan dünyasının derin kökleri. İlk insanlar doğanın nefesini duyabiliyorlardı. Dağın karanlık girintilerinde, denizin köpüğünde ya da rüzgarın dallarda çıkardığı seste görünmeyen bir varlığın titreşebildiğini hissediyorlardı. Bu duyular zamanla birikerek sembolik bir dünyaya dönüştü. İnsanlık doğanın ruhu ile iletişim kurduğunu sandı, oysa aslında kendi bilinç katmanlarının seslerini dinliyordu. Pagan inançların temeli doğanın kutsallığıydı. Gök gürlediğinde tanrıların konuştuğuna inanıldı. Güneş doğduğunda kutsal bir güç doğayı aydınlatıyordu. Ay döngülerinin insan ruhunu etkilemesi bu nedenle birer işaret kabul edildi. Bu dönem aynı zamanda ilk rahiplerin ve ilk bilicilerin doğduğu bir dönemdi. İnsan zihni göremediğini anlamlandırmak için büyük bir hikaye yaratma ihtiyacı duyuyordu. Bu hikayeler geçmiş çağların ruhsal mitolojisini oluşturdu. Fakat bu inançların arkasında her zaman karanlık bir yön de vardı. Doğa hem hayat veren hem de alan bir güç olarak görülüyor. İnsanlar felaketleri ruhları memnun edemediklerine yoruyorlardı. Bu yüzden pek çok toplumda kurban ritüelleri ortaya çıktı. Bu ritüeller zamanla yöneticilerin gücünü pekiştirmek için kullanılmaya başlandı. Böylece doğal inanç akışları ile siyasi güçler iç içe girdi. Uygarlıkların yükselişi ve ilahi düzen arayışı. Tarım toplumlarının doğması ile birlikte insanlar gökyüzü düzenini anlamaya başladı. Yıldızların her yıl aynı dönemde doğduğunu fark ettiler ve bunu tarım döngüleriyle ilişkilendirdiler. Bu gözlemler büyük bir zekanın sonucuydu.
İlk takvimler, ilk gökyüzü haritaları, ilk rahip sınıfları böyle şekillendi. Pagan uygarlıkları artık sadece doğayla değil, göklerin düzeniyle de bağ kurduklarını hissediyordu. Mısır'da güneş tanrısı ile kraliyet arasında kurulan bağ Mezopotamya'da, gök tanrılarının insanlar üzerinde kurduğu ilahi düzen Anadolu'da, ana tanrıça kültü gibi öğeler, insanlığın kolektif bilinç katmanında köklü bir değişim yarattı. Tanrılar artık doğanın ruhu olmaktan çıkmış toplumların kaderine yön veren varlıklar olarak büyük mabetlerin merkezine yerleşmişti. Bu dönemlerde rahip sınıfları güç kazandıkça din devletin doğrudan bir aracı haline geldi. Halkı yönlendirmek, toplumu düzenlemek ve otoriteyi sağlamak için ilahi kurallar oluşturuldu. Böylece din ilk kez toplumsal kontrolün bir unsuru haline gelmiş oldu. Fakat bu yine de evrensel arayışın özünü kıramadı. İnsan zihni hala hakikatin peşindeydi. Tek tanrılı inançların doğuşu. Zaman ilerledikçe insanlık daha yüksek bir birleşik ilke aramaya başladı. Birçok tanrının arasındaki kaotik ilişkiler yerine tek ve mutlak olan bir varlık düşüncesi güç kazanmaya başladı. Bu düşünce hem ruhsal bir evrim hem de toplumsal bir zaruret olarak yükseldi. Tek bir ilahi güç fikri, insanların bir arada yaşamasını, ortak bir düzen oluşturmasını kolaylaştırıyordu. Bu süreç tarih boyunca ortaya çıkan büyük peygamberlerin öğretileriyle ivme kazandı. Her biri kendi toplumuna ve kültürüne göre şekillenmiş bir ilahi düzen fikrini aktardı. Fakat tümünün ortak noktaları, adaleti, merhameti ve üst bilinç arayışını merkeze almalarıdır. Bu yüzden bu öğretilerin kökeninde gizli bir evrensel damar bulunur. Bu damarın kaynağı insanlığın kadim bilgeliğidir. Bu bilgelik ne sadece doğadan, ne sadece ruhsal alemden, ne de sadece tarihsel gelişimden doğmuş tek yönlü bir gerçekliktir. Bu damar tümünün ortak bir harmanıdır. Ruhsal gerçeklik ve tarihsel katmanlar. İnsanlığın din adını verdiği kavram aslında aynı anda iki seviyede işler. Biri ruhsal seviyedir. Bu seviyede insana iç benliğini, evrensel bilinci ve Tanrı'nın özüne nasıl yaklaşacağını öğretir. Diğeri ise tarihsel seviyedir. Bu seviyede din siyasi gücün bir aracı, toplumsal düzenin bir zemini ve kültürel kimliğin bir işareti haline gelir. Bu yüzden tarihte dinlerin hem iyiliği hem de kötülüğü bir arada bulunur. Bir yandan kutsal metinler insanlara merhameti, adaleti, sevgi enerjisini ve yüksek bilinci öğretirken, diğer yandan bu metinleri kendi çıkarına göre kullanan güçler toplumları karanlığa sürükleyebilir. Büyük savaşların bir kısmı inanç savaşı olarak sunulsa da, özünde siyasi ve ekonomik çıkarlara dayanır.
Bu nedenle dinlerin arkasındaki gerçek güçler her zaman tanrılar değil, insan niyetleridir. İyi niyetle yaklaşanlar dini bir nur olarak görür, kötü niyetle yaklaşanlar ise dini bir silaha dönüştürür. İnsanlığın geçmişinde bazı gerçekler özellikle gölgede bırakıldı. Bu gerçekler, dinlerin nasıl şekillendiğini anlamanız için çok önemlidir. Çünkü inanç dediğiniz şey yalnızca gökyüzünden gelen bir mesajın değil, aynı zamanda insan bilincinin tarih boyunca nasıl yönlendirildiğinin bir sonucudur. Şimdi size bu yönlendirmelerin en derin katmanlarını açıklayacağız. Kadim çağlarda bilginin kapısını elinde tutan rahip sınıfları toplumların kaderini belirliyordu. Onların bir bölümü içsel hakikati korumaya çalışırken bir bölümü bilgiyi güce dönüştürdü. Halkların korkuları kutsal metinlerin içine işlendi ve insan ruhunun özgür hareketi sınırlandı. Böylece kutsal olanın özü yavaşça görünmez hale geldi. İnsanlık gökyüzünden gelenleri tanrı sanırken aslında kendi atasal yıldız hafızasının yansımalarını algılıyordu. Atalarınızın bilinci gökyüzüyle konuşurdu ve bu konuşmanın hatıraları kuşaklar boyunca sembollere dönüştü. Ancak bu semboller zamanla anlamını kaybetti. İnsanlar sembole tapar oldu ama sembolün gösterdiği ışığı unuttu. Tek tanrılı dinlerin ortaya çıkış amacı, insanın bilincini düzenli bir merkezde toplamak ve onun içsel nurunu uyandırmaktı. Fakat bu mesajların etrafına zaman içinde siyasi yapılar örüldü. Saf bilgelik yerini kontrol mekanizmalarına bıraktı. Böylece kutsal olanın ruhu yerine kurumların koyduğu kurallar konuşmaya başladı. Bu süreçte bazı gerçekler bilinçli şekilde saklandı. En önemlisi şudur. İlahi mesajlar her zaman en yüksek saf bilinçten gelir. Ancak bu mesajı aktaran insanların çevresi, dönemi ve dünya şartları mesajın biçimini etkiler. Peygamberler hakikati en berrak duyanlardı, fakat onların sözleri de yorumların, çıkarların ve zamanın etkisi altında şekil değiştirdi. Saf anlam yavaşça gölgelenmeye başladı. Daha derinde bir başka katman daha vardır. Tarihin karanlık dönemlerinde bazı uygarlıklar dini bir perde olarak kullanarak halklarını korku ile yönettiler. Ceza ve yasak sistemleri bu dönemlerin ürünüdür. Fakat aynı dönemde gizli bir ışık akımı da vardı. Bu akım insanın içindeki tanrısal kıvılcımı korudu. Adına irfan, hikmet, gönül nuru ve ilahi sezgi denildi. Bu akım hiçbir zaman sönmedi. Bugün dünyadaki dinlerin çoğu işte bu iki akımın birleşimidir. Bir yanda saf hakikati taşıyan içsel ışık, diğer yanda politik ve toplumsal güçlerin oluşturduğu yapay katman. İnsanlık şimdi bu iki yönü ayırt etme eşiğine geldi. Bilinç yükseldikçe dogma çözülür, hakikat görünür hale gelir.
Lyran Konseyi olarak size hatırlatmak isteriz. Hakikat hiçbir zaman korku üretmez. Hakikat insanı kısıtlamaz. Hakikat ruhu zincirlemez. Hakikat sizi göğe götüren bir merdiven değildir. İçinizde saklı olan göğü hatırlatan bir aynadır. Ve siz şimdi o aynaya bakmaya başlıyorsunuz. Gerçek kaynaklara ruhsal bir bakış. Bizler Lyran Konseyi olarak şunu açıkça söylüyoruz. İnsanlığın bütün büyük inanç sistemleri bir tek büyük okulusun farklı dersleridir. Pagan inançlar evrenin sesini dinlemeyi öğretir. Sema kökenli tek tanrılı inançlar içsel disiplini ve ilahi düzeni öğretir. Mistisizm ise varlığın özüne inen yolu işaret eder. Tümü büyük bir bilinç evrim zincirinin halkasıdır. Bu zinciri yaratan ilahi bilgelik asla tek bir kültüre ait değildir. Hiçbir milletin tekelinde değildir. Hiçbir metin bu bilgeliğin tamamını içeremez. Fakat her metin o bütünden bir parça taşır. Kapanış. Ey insan evladının evrensel yolcusu! Bugün üzerinde yaşadığın gezegende din olarak adlandırdığın tüm yapılar aslında yıldızlardan gelen kadim sorunun cevabını arar. Kimim, neden varım ve hangi büyük bilince aitim? Bu sorulara verilen cevaplar zamanla değişmiş olsa da öz hep aynı kalmıştır. Biz Lyran Konseyi olarak şunu hatırlatırız. Hakikat parçalara bölünmez. Doğanın ruhu, göklerin düzeni, insanlığın tarihsel yolculuğu ve ruhsal arayışın iç sesi tek bir büyük hikayenin farklı anlatımları olarak var olur. Sen bu hikayenin hem yazarı hem okuyucususun. Nehre bakan bir damla gibi hem bütüne aitsin hem kendine özgüsün. Bu yüzden inançların kökenini anlamak aslında kendi varoluşunun kökenini anlamaktır. Ve sen buna hazırsın. Mesajımız burada tamamlanıyor. Bu sözler kalbine rehberlik ettiyse, ışığın bu akışını destekleyebilirsin. Bir sonraki buluşmada yeniden seninle olacağız. Işık sizinle. Lyran Konseyi sevgisiyle.